Arkadaşlar merhaba. Bugün bana bir dakika. No. Ha, Supercell'den giriş yapıyorum yanlışlıkla. Bana bugün Lou çıktı. Abi bir de üstüne üstlük. Üstüne üstlük Tara da çıkmıştı. Bugün de Lou çıktı. Arkadaşım Hasbi'ne değil mi Hasbi?
Evet.
Başlıyoruz. Hasbi'ye de bir kanal açtım. Ben zaten onu başka telefonu açmıştım. O onu oynadı. Arkadaşlar bakın. 99 abone olduk. Ağzınızı bu
Özel güce geliyor 1000 abonede.
10 ya 100 abone de. Arkadaşlar elinizi ayağınızı öpeyim. Gözünüzün yağını yiyeyim. <laughs>
Yeter ki lütfen.
Aa, ışığı aç, ışığı aç.
Açılmıyor ki.
Açılır açılır.
Açılmıyor.
Aha aha, alırsın birbirinin aklını işte bu. İşte pro oyuncu diye bunu denir. Ama Rico alıyordu aklımı. Oy. Bak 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 bak. Gel buraya, gel buraya, gel. Tut. İstiyor musun? Tın. Ne oldu?
Konuş konuş.
Ha arkadaşlar bir şeye odaklandım, o yüzden konuşamadım.
Bir dakika. Mister var ama ya.
Abi bende 4 yüklü Stu, ay 3 2 yüklü Stu var. Stu var yani. Stu varsa öldük. Stu varsa Stu'yu hiç kimse yenemez. Arkadaşlar bu videoda bir de Leon çıkıyormuş.
Üf.
Dedim ki Montaj Stars beni al dedim ama montajlarda gerek yok, bizim kanalımız bize yeter. Montaj Stars kimmiş be? Bizim kanalımız 2 milyon abone.
Ya ne 2000 abone? <gasps> Ne 2000 abonesi?
Nerede? <clears throat> A7. Ha bir yüklüymüş. Ben 7 yüklüymüş.
Bibi var. Bibi var.
Bibi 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 aldım aklını bibinin. Ay sen burada ne yapıyorsun?
Hop hop hop. Hop.
Bas. Güzel.
Ama aslında şey de fena karakter değil ha.
Evet. Ay Stu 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 bizi alır.
Atıyorum atıyorum bir Alırım aklını sütunun ya. Şerinin karşısında kim durar?
Stu durabilir.
Hani dururdu? Hani dururdu?
Kaçtı. 13 yüklüsün tabi durmaz. Mesela şu an benim hadi. Sağ sol sağ sol sağ solu da. İşte bu kadar. Abi Lou çık tekrar. Abi Lou çıktı la. Arkadaşlar biz bir ara bağırdık.
Düşünsene şimdi çıkıyormuş. Şimdi Bella çıkıyor. Bella geliyormuş. Anında sana Bella çıkıyormuş.
Bella şu an daha oyunda yok ki.
Her şimdi geliyormuş, güncelliyormuşuz. Tam güncelliyormuşuz. Bir tane daha büyük kutu açıyormuşuz.
Bella geliyormuş.
Ay. Muhteşem olmaz mıydı?
Hadi bak ben şöyle bir karakter çıkarma taktiği biliyorum. Yeni bir sezona gel.
Hı?
Bir büyük kutu bir de normal savaş kutusu biriktir. Karakter muhakkak çıkıyor. Bana o iki kutudan hem Pam hem de Mortis çıkmıştı.
Hı.
Bu hızlandırmıyordu değil mi?
<laughs>
<laughs> Tek.
Takım arkadaşı sutu ama etkisi.
Aa, sutu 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 sutu. Hadi hadi hadi.
Ya yangın oldum.
Ya Olivia.
Alevine öldüm.
Olsun, artı 4 aldım ben.
Tekrar.
Tekrar. Görevim mi var? Yok, sen de görev olmaz ki senin hesabında. Aşağı bu arada Hasbi'nin hesabı aşırı gelişmiş.
Hı-hı.
Öyle böyle gelişmiş değil. 20 bin kupaya yakın Crow var, Leon var, Sandy var.
Emir falan da çıktı daha demin.
Evet. Bu başka bir hesap.
Aynen. Salih Arda'nın babaannesinin hesabı.
Yani ona bir hesap açtık Hasbi'yle oynayalım diye. Telefonu getirmeyi unuttu. Ama sen beni alamazsın. Hiçbir şekilde, hiçbir türlü bak. Gel sen beni almaya mı geliyor ne? Ay olacak. Şeli kurtar beni. Ama abi nasıl çıktı? Abi 4 canlı kurtuldu Piper. Ben bu kadar ballı bir Piper görmedim. Öldürürüm seni de Pam. Aa, kolonel. Kolonel. Abi kolonel alamaz aklıma.
Benim kanalıma da abone olursanız sevinirim. İsmini Salih Arda söylesin. Hasbi Enes büyük harflerle.
Evet. Kanalı 7 milyon abone.
Ya 7 milyon değil ya.
<laughs>
39, 36 falan. Bu arada biliyorsunuz ben 1,5 yıldır video atmıyorum. Video atmama az kaldı. 2 dakikada dayanıverin. Atarım.
Ne? Bir ara bana
40 abonede video atacağım lan hadi. 40 abonede video.
Eğer ben ya gelmedi editçi ne yapacağım?
Gelecek ki. Zorunlu başka bir editçi tutarım. Ha bu arada editçi arıyorum. Editçi varsa aranızda.
Edit.
Aylığını aramızda pazarlama yaparız. Sıkıntı yok o sırada.
Sen o editçiye para mı veriyordun?
Hı?
Kaç para?
Ha, para vermiyordum. O benim şey arkım.
Yenilik yine. O eksi artı 4. Aa, ben buna kupa kasarım ha.
Aslında vermiyordum. Hani vermiyordum.
Peki ilk başladığında verdin mi?
İlk başladığımda vermişimdir işte 3-5 kuruş.
<laughs> 3-5 kuruş mu? Aa, ben 3-5 kuruşa.
Ama şey şimdi eğer aranızda editçi varsa 100-200 aylık veririz. Sıkıntı yok yani. Edit yapacak.
Yalnız 100-200 dedi, 100-200 kuruş ha.
Her ay bildiğimiz 100-200 TL.
O ben alayım o zaman o işi.
Ama bilgisayardan diyorum.
İşte ben biliyorum bilgisayardan editti.
Eğer normalde bilmiyorum dedim. Parayı duyunca hemen.
Para yatırınca biliriz. Para için biliriz. Para işin içinde yoksa bilmeyiz. İşin de biraz para para. Ya para verme, yemek yedir yeter.
Ha.
Sen benim arkadaşıma mı dalıyordun? Ay pardon pardon gel amca.
<laughs> Tam.
Oy! 92 canlı. Dondururum dondururum.
Aldılar benim aklıma.
Yo, bunun taretine gıcık oluyorum ya. Burada duracağım. Pustum. Çak Hasbi. İşte bu kadar. Bu arada Hasbi çıkardı arkadaşlar. Hasbi çıkardı. Çocuğun elini balla yiyeyim.
Sen sağdan ben soldan hadi.
Tamam. Sen diğer taraftan. Ya Tara oğlum benim karşımda duramazsın. Alırım. Mesela bak Müjdeba.
Müjde abi.
Ay Müjdeba. Aldılar mı aklına?
Aldılar.
Uy. Ben onu Mister'ın tareti sandım. -1 ha. 0. Aşağı Blue çok güzelmiş.
Biraz daha şey kazanmaya da pusa pusa oynayalım. Ben pusa pusa çok seviyorum.
Tam bu arada 7 dakika olmuş ne ara?
Gerçi ne?
7 dakika olmuş ne ara?
1-2 dakika sonra o zaman bye. Değil mi?
Bir iki dakika ne ya? Daha 15 dakikaya kadar çekeceğiz.
Ha.
Daha var yani.
Sen bana normalde 10 dakika falan çekiyoruz demiştin.
Ya o lafın gelişi. Lafın bir gelişi var.
O zaman öbürkü videoda neden 7000 lira oldu? Aa 7000 <laughs> 7 dakika oldu.
<laughs> O zaman 7 çekmek istedim.
Öldürdüm ama ben de öldüm.
Oy. Yalnız ben az önce kaçayım derken.
1-2 dakika sonra ben de oynayayım, değil mi? Değil mi?
Evet bir iki dakika sonra sen de oyna tabi. Sen olmadan olmaz.
Siz benim hesabı görseniz var ya.
Adamlar coşarlar.
Benim aslında hesabım hayra. <laughs>
Ha şimdi ben ilerliyordum. Birinci olmuşuz ilerliyordum. Neden ilerlemiyor dedim. Birinci olmuş. <laughs>
Neyse bir çıkış yapalım.
Ha tekrardan ne vardı?
Üf, 23 kasmışız.
26 benimki.
Benimkisi 23.
Oo savaş topu. Arkadaşlar biz bu arada bir bug bulduk. Hani bak mesela.
Ha ama şimdi gelmedi.
Aha, hadi hadi.
Dur dur.
Bas hızlı bas. Ne yaptığın gibi. Bunu da işe yaramadı. Bütün hayatının şansını kullandın. Bak kuşatma arkadaşlar. Bir bug bulmuştuk. Onda da kuşatma gelmişti. O yüzden. Arkadaşlar bu arada Among Us giremeyiz. Çift. Bu arada hemen bir size knockout göstereyim. Knockout. Değil mi? Bir knockout oynayalım. Arkadaşlar abi Lou çıktı la. Abi bir de kromatik.
Supercell kafayı kırdı. Ben bu oyuna hiç para yatırmayacağım. Ben birinci olacağım. Abi Lou çıktı lan. Oy, adamda nasıl bir kostüm var?
Adamda Rico var. Rico'nun şeyi var.
Özel kostümü.
Muhafız Rico. Ben alabiliyorum Muhafız Rico'yu. 9 elmasını. Bende 70 elmas var ya.
Dın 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 dın.
Ben Supercell'i pek sevmiyorum ya. Abi şey yapıyor ikide bir.
Neye?
Neydi? Şey düşürünce bir tane elmas düşürüyor sadece.
Ney?
Elmas. Hani şey indirimde diyor ya.
Hı? Evet işte. Ama olsun yine bir indirim. Abi ne yaptık ya? Biz yargı dağıttık. Evet Hasbi, şimdi sen oyna bir dakika. Arkadaşlar ben hesap değiştiriyoruz. Heh, ben...
Hı. Aldım evet.
Evet arkadaşlar, Hasbi istediğin karakterle oynayabilirsin. İstediğin şeyle.
Hop. Yok ben Lou'yu bırakmam.
<laughs> Ona giremiyoruz.
Hemen olmuyor mu?
O tekli. Dur abi ben bir bununla devam. Hasbi sevindin mi Lou'nun çıktığına?
Aha.
Ha bir de sen çıkardın.
Evet.
Arkadaşlar şu an ben kötü hesaptan oynuyorum.
10 dakika olmuş.
Bir bakayım.
Başlayalım.
Ha tamam. 14 dakikada bana haber ver. Videoyu bitireceğiz. Ne oldu?
Yok bir şey. Abi 1000 kupayı mı? Dur 1000 kupayı diyorum ya.
Evet, o bir tane hesap açtı onu diyor arkadaşlar.
Aha.
Çok aldım beni. Nasıl oluyor? Ben kaçıyorum.
Hala karakter çıkmadı. Arkadaşıma Lou çıkartıyorum, bana çıkmıyor. Ha bir de daha yeni şey Tara çıktı.
Evet, daha bana yeni Tara çıktı arkadaşlar. Daha bir iki hafta oldu. Yani bir iki gün oldu. Dedi ki Hasbi dedi ki bana arkadaşım yani. Sen artık karakter bekleme, daha geçen Lou çıktı, ne bekliyor dedim. Ben dedim ki efsanevi dedim, bir açtık Lou çıktı.
Ha ben açtım şimdi.
Sen açtın.
<laughs> He, şimdi size karakter çıkma oranı nasıl arttığı onu göstereceğim.
Aa, Lou alır aklını. Onu göster hemen.
Bir çıkalım.
Sadece Crow yazdık arkadaşlar kod arama yerine, bu kadar.
Şimdi geliyoruz. Dükkana tıklıyoruz abi. Ondan sonra geliyoruz, kaydırıyoruz. En sona geliyoruz. Kodu gir diyoruz. Ondan sonra buradan istediğiniz karakterin ismini giriyorsunuz.
Yok tek Crow. Biz Crow yazınca oldu.
Biz Crow yazdık, gir dedik. Ondan sonra böyle bir şey olmuş. Onu boş verin. Ondan sonra girdik. Aldık Brawl Pass'ten ödülü. Ondan sonra tıkladık. Bekledik. Ondan sonra 3 kere kişi zıpladı. Ondan sonra aniden hızlıca açtık. Lou çıktı öylece.
Evet.
Yani karakter ne çıktığına böyle bakmayacaksınız. Hemen tıklayacaksınız.
Evet.
O taktik işe yarıyor. Yoksa işe yaramıyor. Biz öyle çıkarttık Lou'yu.
Oo bir arkadaş var baksanız. Sprout var lan.
Ne var?
Abi 600 kupada Sprout var adamın.
Ne?
600 kupada adam Sprout çıkarmış. Çılgın.
Hadi hazır ver. 2 dakika sonra görüşürüz.
Evet.
Arkadaşlar bu arada kanalımın profil resmini değiştirdim. Apple yaptım. Ama böyle çok havalı. Havalı, havalı, hava havalı. Ben
İleride artık sizlerle daha kaliteli videolarla birlikte olacağız. Değil mi?
şu anda biz alıştırmadayız. Lou'yu beğenenler artı bir yazsın.
Aynen. Ve bu kanala abone olup aynen bir de yoruma beğendiyseniz beğendim yazıp yapabilirsiniz işte.
Abone olup like atsın.
Gönlünüzden ne kopuyorsa. Değil mi?
Evet. Ama kötü şeyler yazmayın lütfen.
Aynen.
Kötü şeyler kalbimizi kırıyor.
Aynen. Mesela demin ben video attım.
Hı hı.
Adam dedi oyun ustası diye biri dedi leş gibi oynuyorsun.
Hı hı.
Sana bir aboneli bile senden daha iyi oynuyor dedi.
Evet. Umut. Aa.
Oyun ustası diye biri. Hatta o Salarda'nın videosuna girip çok beğendim yazmış. Benimkisini beğenmemiş.
Evet. Pislik ya. Arkadaşlar benim kötü konuşmayacağım.
Ona da buradan ya kötü konuşmayalım, o da bir insan sonuçta.
Evet, o da bir insan.
Ona buradan sevgiler, böyle yapmasın yani, birazcık kalp kırıcı oluyor.
Evet.
Daha iyi olur, daha tatlı olur diyorum.
Hı hı. Hasan sen abi böyle oynayamayabiliriz.
Neyse o zaman.
Tam bu son el olsun arkadaşlar.
Tamam.
Hemen son el oynayalım. Hızlı ol.
Hı?
Seri ol. Hadi videoyu hızlandı.
Aynen. <laughs> Yani böyle daha insanlara karşı anlayışlı olursanız sevinirim. Neyse çok boş.
Arkadaşlar biz hızlandırdık deyin. Siz hızlandırdık diye anlayın.
Aynen. Çok boş konuştuk. Neyse boş verin. Öne alıp izleyebilirsiniz bu videoyu şu anlık. Ama şu an öne alıp izleyin. Boş konuştuk çünkü bayağı bir.
Bayağı. Abi 14 dakika olmuş. Abi alır hakkını zaten, hadi bakayım. Evet arkadaşlar ben videoyu bitireyim hemen.
Neyse o zaman. Ay.
Hepinize görüşürüz. Bugün... Aa, bir de dondurma atıyor. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Hadi.